Bugün bir şikayet için geldik. Benim oynamadığım, hesap açmadığım bir siteden benim T.C kimlik no'mla hesap açılıp sonra bonus kuponla iki kupon şeklinde oynanmış bir bahis yapmışlar. Bugün de bu bahisi yapanlar için suç duyurusunda bulunmaya geldim. Yani her şey açığa kavuşsun diye. Yani gerçekten çok üzgünüm. Ben 20 senedir profesyonel futbol oynuyorum Beşiktaş Kulübü'nde. Kulübümün de böyle bir ismini böyle şeylere koymaları yani beni inanılmaz üzüyor. Ya zaten konuşamıyorum. Dünden beri uyuyamıyorum ben. Yani nasıl konuşacağımı da bilmiyorum. Hayatımda yani yaşadığım en zorlu süreç bu. Çünkü yapmadığım bir şey benim adıma kopyalanmış bir TC'm var. Bu kopyalayıp bu TC ile o bahis sitesi üzerinden şey açıyorlar. Bahis kupon yapıyorlar benim için. Bunun şikayetlerini verdik hepsini. Şimdi bu yapan kişi hakkında suç duyurusunda bulunduk. Hayatım boyunca ne bahisin yanından, B'sinin yanından geçmişim. Telefonuma indirmemişim hayatım boyunca. Hiçbir şeyde üyeliğim yoktur. Ama bunlar zaten bir iki güne sonra netleşecek her şeyi. Savcılık zaten açıklamayı yapacak. Ondan sonra ben daha detaylı konuşacağım.